Hoş geldiniz. Oğlum benim şey yine çıkıyor ya. Arkadaşlar bugün çok çocuk oluyoruz ve market, mahalle bakkalı, başka ne vardı lan? Ve benzinlikte satılan tüm kutu oyuncakları alıyoruz. Şu anda kutu oyuncaklar burada önümde ama ilk önce gelin bir beraber bunu bir satın alalım, sonra buraya getirip koyalım. İlk olarak spora gittim. <laughs> Doğdum arkadaşlar ilk olarak. Gözümü açtı, dünyaya gelmişim. İlk olarak spora gittim. Spora gittiğim için de spora gittiğim A V M'nin en alt katında bir tane market vardı. O markete gittim. O marketin anısı bende çok farklı arkadaşlar. O markete gittim ve o markette çok güzel oyuncaklar vardı. Onların hepsini aldım. Sonra gittim mahalle bakkalına. Mahalle bakkalında bir tane atırsızı vardı bizim. Harbiden atırsızıydı kral. Ama orada da gerçekten çok güzel oyuncaklar aldım. Sonra A yüz bire gittim markete. Markette de gerçekten çok güzel oyuncaklar aldım. Ve almış olduğum oyuncakların hepsi tam olarak da burada. Totalde bir on dört on beş kalem oyuncak var. Ben bu oyuncakları aldıktan sonra aklıma bir tane şey geldi. Oğlum Toybox almayı unuttum ya. Bu kanalın kurucu videolarından bir tanesidir o Toybox ya.
Shame on you. Öl. Öl.
<laughs> Mehmetçim var.
Puh, yazıklar olsun sana.
Alo. Ne demiştik arkadaşlar bir önceki videoda? Burada bir tane tahtamız vardı ve şunu sizlere söylemiştim. Şu çizgi noktada ismini yazmasını istiyorsan videoda yorum yap diye. Bir önceki videoda C R nokta bir iki üç yorum yazmış. Ceren'i yazdım. Instagram'dan takip edip yorum yapanların ismini bir sonraki videoda yazacağım. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ve ilk en dikkat çeken oyuncağı açarak videomuza geçelim. Tamam kanka, senden isteyeceğim, sen bana atacaksın. En dikkat çekenler en sonunda oğlum, video sonuna kadar izleyin. Olmaz, at arabayı. Evet. Oyuncağımız tam olarak da burada.
Ne olduğunu ben anlamadım.
Arkadaşlar e, şurada bir tane biber gazı var. Burada araba var. Biber gazını alıp arabanın içine biniyorsunuz. Size karşı çıkanları sıkıyorsunuz. Şurada e, bir tane şeker galiba şu içinde. Üstünde ne yazıyor? Big Wheels. Big Wheels. Toy Joy markasının Big Wheels. Meyve aromalı kokolin draje ve oyuncak. Oyuncağı bir azat edelim. Şuradan bir çıkartalım gerçekten. Aa, oyuncak böyleymiş.
Bir şey değil mi?
Kanka çok güzel. Çok iyi. Oğlum ne yapalım? Arkadaşlar ben şunu çok yapmak istiyorum. Türkiye'de satılan tüm kumandalı arabaları alıp denemek istiyorum ya. Bak şöyle bir şey var. Ee, iki bin on beş senesinde ne?
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi? Diyorsun. Ya ben ne anlatıyordum? Dur. Yıl iki bin on beş arkadaşlar. Ben bugüne kadar çok fazla kumandalı araba aldım. Ama iki bin on beş senesinde kırtasiyede aldığım kumandalı Range Rover arabayı ömrü billah unutamıyorum ya. Kanka çok güzeldi. Süspansiyonları vardı tekerinde. İçi gözüküyordu. Kapıları açılıyordu. Süper bir Range Rover'dı ya. Kanka ne oldu biliyor musun? Ben küçükken arkadaşlar benim mahalleden arkadaşlarım Kur'an kursuna gidiyordu. Bir tane arkadaşım... Aman Bir tane arkadaşım da Kur'an kursundan cüzden Kur'an'a geçti diye Kur'an kursundaki hocası ona bir kumandalı araba almıştı. Dur dur. Muhabbeti dinle. Arkadaşlar kumandalı arabasında ne vardı biliyor musun? Kumandalı arabadaki tekerleği çıkartabiliyordun. Tekerleğini değiştirebiliyordun kanka. Yedek tekerlekler vardı.
Eyvah.
Ben ömrüm billah onu hiçbir şekilde bulamadım hayatımda. Ya varsa siz bir video yorumlarına yazsanız ha.
Çok havalı. Çok havalı.
Gerçekten çok havalı. Arabanın mekanizması gerçekten çok hoşuma gitti. Bu araba kullanılır. Harbiden oynanılır. Süs niyetine koymamışlar.
Evet. Burada nasıl gidiyor baksana.
Halıda mı? Halıda bakalım nasıl gidiyor. Ha s**tir. Abi bunun fiyatı yetmiş T L'ydi galiba. Hemen şu paketini açıyorum.
İki tane mi var?
Evet, iki tane şeker çıktı. Tamam abi. Şekerlerden. Taş şeklindeki olan şekerler var ya. Hemen bir tadım testi.
Çakıl taşı biraz basit kaçmış.
Bence içerisine çakıl taşından ziyade araba modifiyesi koysalardı daha güzel olurmuş.
Araba
N G V akar ya. Akar, harbiden akar. sekiz veriyorum. Şimdi sıradaki oyuncağımıza geçelim. Oğlum niye İngilizce yazıyorlar bunu ya? Ama şimdi çocuk kardeşim. Çocuk daha beş yaşında.
İngilizce öğrensin.
Ha, İngilizce öğrensin diye. Bir de bunlar yurt dışından geliyor da olabilir ya. Evet ya. Ee, Kinetic Sand Lollipop artı Toys. Şey diyor yani, lollipop var. Ama hemen kutusunu açalım ya. Anam. Darma duman oldu, patladı gerçekten. Şöyle hemen kutusunu açtım. İçerisinden e, böyle limonlu bir tane lollipop çıktı. Böyle bir tane sticker çıktı. Burada da bir tane figür çıktı. Ve içerisinden böyle bir tane kinetik kum çıktı. Hemen kumu açayım. Böyle bir tane deniz atı plastiği çıktı. Kinetik kumu deniz atının içerisine dolduracağım şimdi. Hem burada şekerini ye hem de güzel eğlenceli oyununu oyna. Şöyle kinetik kumu içerisine doldurdum. Hadi. Ama ben hiç ergonomik bulmadım arkadaşlar. Kullanışsız bir kinetik kumuymuş. Yani bir çocuğun eline bu verilmez. Annem mesela, ben çocukken bunu alsam annem beni kesin döver. Ben çünkü halının üzerine falan bunu dökeceğim. Bu kinetik kum incecik bir şey. Halının içine karışacak. Bir ton muhabbet çıkartır. İçerisinden çıkan jelibonun tadına bakalım bir de. Bunun tadı güzelmiş. N G V ne gerek var buna? dört. Sıradaki oyuncağa geçelim. Aha! Küçük yaşta bir çocuk bunu alıp da mahalledeki arkadaşlarına satıyorsa o çocuk ticaret uzmanı olacak. Ne bu arkadaşlar? Bu slot oyunlu bir sakız makinesi. Harbiden bir makine bu. Şöyle iyice görün. Hemen kutusunu açayım. Şöyle bir tane slot oyunu arkadaşlar. Hadi. Çok güzel ya.
İçi doldurulabiliyor mu bunun?
Bakalım. Evet.
Abi çok iyi.
Oğlum denk getirmen lazım.
Şaka yapıyorsun.
Bak elmaları denk getirdim. Verdi.
Şaka yapıyorsun.
Çok güzel bir oyun. Oğlum çocukken bu olacaktı. Bundan sen ne ticaret döndürürdün ya.
Ya
Kişi başı on kuruş alırdın o zaman var ya. on kuruş. Oğlum ben çocukken beş liraya ziyafet çekiyorduk biz.
ama kumarbaz mı edeceksin çocukları?
Ah.
Sakız var ama. Nasıl tadı?
<laughs> Alo. <laughs> Efendim canım. Tamam çekimdeyim, kapat ya. Tamam arayacağım seni hadi.
Var.
Hadi görüşürüz, öptüm. Kanka benim bir tane anım var. üç ay önce falan, üç değil. beş ay, beş altı ay önce falan bir tane kız arkadaşımla Akasya A V M'ye gittik. Tamam mı? Akasya A V M'de de bir tane çocuk oyun merkezi var. İsmi ne kanka biliyor musun? Geldi mi aklına? Dilimin ucunda. Kensley mi?
Benim kanka bilmem.
<laughs> Dur dur. Ben de senin gibi bir tepki verdim. Öyle kız benim ağzım. Dur. Akasya A V M'nin otoparkında koskocaman böyle bir tane tabela gördüm. Ee, Kidzania. Biliyor musun onu?
Hayır.
Kidzania diye bir tane oyun merkezi var. Akasya A V M'de de var. Kız arkadaşım bana şey dedi. Daha önce hiç çocukken buraya geldin mi? Yok dedim, ilk defa duyuyorum. Kız bir anda böyle dedi. Nasıl ilk defa duyuyorsun? Gerçekten hiç gelmedin mi? Ya dedim nasıl çocuk olabilirsin ya sen dedi. Nasıl gelmedin dedi. Dedim kanka gelmedim yani. Ne, ne bileyim ben çocukken Kur'an kursuna gittim. Biz çocukken bizim bir tane kırmızı Mitsubishi arabamız vardı. H yüz, tamam mı? Hafta sonu pazar günü oluyordu. Babam bizi, amca çocuklarım falan hepimizi bagaja tıkıyordu. İstanbul Esenler'de Ada Parkı vardı. Ada Parkı'na gidiyorduk biz eğlenmeye. Kidzania'da neymiş biliyor musun? Kanka ebeveynler çocuklarını götürüyorlar oraya. Orada o çocuğa bir tane meslek veriyorlar. Tamam mı? Ne meslek olmak istiyorsun? İtfaiyeci mi, elektrikçi mi, muhasebeci mi, pilot mu ne? O çocuk orada o mesleği deneyimliyor.
Şaka.
Allah çarpsın.
Şaka.
O yüzden o kızla olmadı işte.
Abi çok sınıfsal.
<laughs> Çok sınıfsal.
Aşırı sınıfsal ya.
Ömer hayatı sorguluyor. <laughs> Ne oldu kanka? <laughs> Ne oldu?
Çok enteresan ya.
<laughs> Arkadaşlar gitmedim yani, ne bileyim. Abi N G V. Arkadaşlar N G V on üzerinden on. Hem ticaret var, hem eğlence var, hem şans var. Mis gibi oyuncak. Gönder gelsin, gönder gelsin, babaları gelsin. Evet kanka bu yeni. Bu yeni arkadaşlar. Star Wars Baby Yoda tasarımlı böyle şeker. Ben bu şekeri yurt dışında çok fazla görüyordum. Artık İstanbul'da, Türkiye'de marketlere de gelmiş. Hadi bakalım ne varmış bunda. Şöyle bir tane e, kafa var, mekanizma var. Burada da şekeri var arkadaşlar. Bu şekerin üst kısmını açmanız gerekiyor. Ürün şöyle arkadaşlar içerisine koydum. Böyle herhalde. Buradan alıyorsun, kapatıyorsun. Tadına da bakalım. Şöyle. Şekeri de çok ben beğendim.
Kanka bak düşün. Ecenaz var tamam mı? Karşı sınıfta. dokuz buçuk yaşındasınız ikiniz de. Ecenaz'ın yanında da bir tane lavuk var. Böyle kıvırcık saçlı bir yavşak var. Ecenaz bir gün geliyor senden şekerim varsa bir tane ben de alabilir miyim diyor. Şak!
Bir daha söyle. Ece nasılsın sen? Ben de böyle takılıyorum o ara. <laughs> O homofobiyim oğlum. Özür. Asosyal teki. <laughs> Hadi Ece nasıl? E- efendim?
Hasan. Şekerim var mı?
<laughs> Aa.
Senden niye gelip şeker istesin oğlum Ecenaz? Sen Ecenaz'ı şekerlemeye çalışacaksın.
Hayda hadi. Dur geleceğim Ece Naz'cığım. Tatlım şimdi geleceğim. Dur Ece nasılsın sen? Selamun aleyküm <laughs> Ece Naz abla. Sana bir şeker ısmarlayabilir miyim?
Ay.
<laughs> Selamun aleyküm Ece Naz abla.
Hayır hayır. Oğlum.
Selam Ece Naz, ne haber?
Teşekkür ederim.
Şeker yemek ister misin?
Ya nasıl bir şeker?
Bak böyle bir şeker.
Aa, akşam gel beni babamdan iste.
<laughs> Senin ilkokulda hiç kız arkadaşın oldu mu?
Yok ya.
Ya benim hiç kız arkadaşım olmadı ya. İlkokul, ortaokul, lise falan.
Allah Allah.
Hiç olmadı. Çünkü ortaokulda İmam Hatip'te yaptım. Kız yoktu kral. <laughs> O yüzden yönelimlerim değişti Ömer'im.
Aa.
<laughs>
Benim
Hadi geçelim geçelim. Ürünü de değiştirelim. N G V ben sekiz veriyorum arkadaşlar. İşin ameleliği çok fazla var. Ne oldu? Yamuk çekmiş değil mi? <laughs> Allah'a çekmiş. Hoppala! Ürünümüz tam olarak da burada Baby Box. Baby Box. Baby, oğlum bu seksen T L'ydi lan. Oğlum şu kadar kocaman şey nasıl seksen T L olabilir? Bunun plastik üretim fiyatı zaten seksen lira. Şöyle bir ürün çok güzel gözüküyor.
kumbara gibi bir şey herhalde.
Şurada bir tane deliği var. Aslında bunu kumbara olarak da kullanabilirsiniz. Bilmiyorum. Hemen şunu bir açayım da. Arkadaşlar bu...
Ah.
Aha, aa böyle.
Ne var?
Aşırı yoğun bir plastik kokusu geldi. Aşırı yoğun bir plastik kokusu geldi. Şöyle içerisini hemen açayım. Ne diyorsun? İçindeki ürünlere bak. Süngerli toplu bir figür. Bu ne? Arabanın bir parçası ön...
Hayır, o dü- öttürmeli düdük oğlum.
Yapma ya.
Çağırdım.
Çok iyi. Çok iyi. Süper. Bu ne? St- Stres çarkı.
Oha. Oha, bir oyuncaktan bu kadar çok fazla.
<laughs> Aynı sırada karanfil kardeşim. Çok iyi. İki stres çarkı göndermişler. Birisi arabalı, birisi de atlı.
Oha.
Süper. Bir tane düdük. Süper. Ve bir tane de şöyle R C araba yarış şeyi, bir tane kadın göndermişler. Ve burada da Lego gibi bir şey aynen. Kanka seksen T L ve bir sürü içinden ürün çıktı. Bu adamlar amme hizmeti yapıyor. Ve burada da bir tane daha oyuncak çıkıyor kutunun içerisinden. Eskiden Kinder sürpriz yumurta olur diye onun içinden sarı çıkardı. Ah babam ah. Bu ne lan? Oğlum burada da bir tane oyuncak var ya. Parmak göndermişler. Şimdi burada küçük küçük böyle figürler göndermişler. Mesela şu bir mandal. Mesela bu bir askılık. Burada tepsi, tenis raketi, çimenleri almak için tırpan, çanta,
Gitar, İngiliz anahtarı, gitar, tenis raketi. Adamlar bayağı bildiğin üç artı bir ev doldurmuşlar ya.
buzdolabı. Abi adamlar çok fazla figür göndermiş şu ince oyuncaklar. Bunlar hiç kimsenin işine yaramaz. Doğru konuşalım arkadaşlar. Bu gereksiz göz boyama. Ben evet, beğendik ama oyuncakların hepsi çok güzel ama ben bunu hangi alanlarımda kullanırım onu hiç bilmiyorum. Ve seksen T L olması gerçekten fiyat performans ürünü onda on.
Mükemmel. on.
N G V'si on. Hoppala, üçlü geldi, combo geldi. Şimdi evet ben bunu hiç bilmiyorum. Ben ilk başta şu Hello Kitty'nin bir tanesini açayım hele, ne çıkıyor bunun içerisinden. İçerisinden şöyle bir tane şeker çıktı. Bunun tadı çok güzel gibi geliyor. Ben şu an bu şekere çok yükseldim. Galiba ben bunu çocukken de yiyordum ve tadı çok güzeldi. Bakayım. Çok fresh bir jelibon. Süper. Bir de alttaki oyuncak kısmını açalım. Aa, Hello Kitty. Bunu da aynısı arkadaşlar herhalde. Aynen. Bunda da şey çıktı. Marketteki kız bana bunu iki tane aldırdı. Dedi biri farklı biri farklı. İkisi de aynıymış aslında.
Bu daha köylü bir Hello Kitty. Üçüncüyü de yapman lazım.
Dur.
Oğlum çok özürlüler ya. Ya bunun ismi ne ya? Hacı Yatmaz verdim. Ben N G V dört verdim. Çok fazla beğenmedim ama şekerin tadı gerçekten güzeldi.
Abi.
Sıradaki oyuncağımıza geçelim. At bakayım.
Abi.
Düşük şeyler, normal şeyler. Sıkıldığınızı fark ediyoruz. Göğsünüzün daraldığınızı biliyoruz. <laughs> Kanka, aa, oyun kartı benim favorim. Hemen açıyorum şöyle. Ömer'im gel oynayacağız. Bir sana, bir bana. Bir sana, bir bana. Bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, sana, bir bana, bir sana, bir bana. Hadi bakalım. Hadi, hadi. Taş, kağıt, makas. Hadi at. Oy bak bak yok.
Bakarım ha.
Sırayla atacaksın. Sırayla, sırayla oyna oğlum.
Tamam. Bir.
dokuz
iki.
sıfır iki sekiz
dört. dokuz. Allah Allah. altı.
altı. Koydum. Hadi kaç tane kartı kaldı lan?
Bu ne abi? Ben
İki tane kartı mı kaldı? Yendim seni, geç. Ben gerçekten çok beğendim. N G V on üzerinden on, çocukluğumun oyunu diyebilirim buna. Müthiş. Sıradaki oyununa geçelim.
şu arkadaşı aradan çıkartalım ya.
At kanka. Hemen çıkartalım kardeşim. Böyle bir tane Barbie el fenerli oyuncak. Burada bir tane düğmesi var. Bu düğmeye bastığınız zaman da şöyle yanıyor. Tamam mı? Masaya tuttuğum zaman da böyle motosiklet amblemi veriyor. Gayet güzel. Barbie'yle hiçbir şey almamıştım. Dedim bari dedim bunu alayım.
İçinde şeker meker var mı?
Bunun fiyatı da iki yüz T L. Çok pahalı. Bilmiyorum şeker var mı? Hemen açalım. Kutusunu açtım.
Aa.
Şurada ne çıktı? Aa, o ilk baştaki girişteki Baby Yoda'daki şeker çıktı.
Baby Yoda şarjörü çıktı.
Ana başka bir şey yok. Bu da fener. Şöyle. Ve burada da Barbie sticker'ı çıktı.
Alnına yapıştır kardeşim. Yapın.
Hadi sıradaki ürünü gönder. Hoppala. Oğlum ne bu ya? Şöyle Harry Potter oyuncağı. Hemen şuradan açayım. Bu şey yeni Kinder sürpriz yumurtalar gibi. Umarım yemek vardır. Aa, yemek var galiba. Bir dakika dur. Hemen şunu da açayım.
Ana.
Oğlum kaşık çıktı, yemek yokmuş lan. Burada tarak çıktı küçük bir tane. Yemek varmış, tamam gel. Tamam gel gel ziyafet çekek. Bu arada leş gibi bir şey. Tarak çıktı. Olduğu için birazcık da böyle çikolataları karışmış. Coco Pops'lu çikolata. Hemen bir tadım testi. Çikolatasından da alayım, karamelinden de alayım. Güzel. Enerjimiz düşmüş lan. Ben tadını beğendim ama içinden şu kadarcık tarak çıktı. N G V bir. Bunu alacağıma Kinder sürpriz yumurta alırım daha iyi. Gönder sıradaki oyuncağı hancı. Hoppala. Çöp arabası şeklinde şeker. Oğlum niye üzerine İngilizce yazıyorsunuz ya? Joy Top Sweet Dumpster. Ne yani? Tatlı çöp yazıyor burada. Hemen şöyle paketini açayım. Gerçekten yine dekor olarak kullanabileceğim bir ürün daha. Şöyle kapağını açayım. İçerisinden bir tane paket çıkıyor. Paketin içerisinden yine oyuncak çıkıyor ve yine bir tane lollipop şekerimiz var. Aa, oyun hamuru çıkıyor. Kil değil bu, kum değil. Oyun hamuru, iki tane oyun hamuru, iki tane N ile yedi harfi çıkıyor. Ve kuru kafa şeklinde bir tane stres çarkı çıkıyor. Oo, çok güzel. Oo, bu, bu, ben bu stres çarkını daha çok beğendim. Çünkü tek elle oynanılabiliyor. Şu oyun hamuruna bakalım. Gayet güzel. Faber-Castell'in oyun hamurları var arkadaşlar içinde. İşte bunun da oynamanıza anneniz izin verebilir. Çünkü kum gibi dağılmıyor bu. Gayet güzel. Her yeni dönemde okula başlarken bizlere Alınması gereken listeler verilirdi. O listelerde de oyun hamuru vardı. O sene boyunca da oyun hamuruyla da hiçbir şey yapmıyorduk.
Evet ya.
Liste veriyordu. Şu kitabı al, şu defteri al, şunu al, bunu al. Müthiş. N G V on.
Abi köprüden önceki son çıkış. Bu da...
Hadi bakayım. Hoppala, şöyle bir tane çanta. Zenginler bunu e, makyaj çantası olarak algılar. Fakirler de bunu takım çantası der buna. Aa, para var.
Eyvah.
İçinden para çıktı oğlum. Yine stres çarkı. Aslan figürlü bir stres çarkı. Bir tane zıplayan kupla. Kurbağa, kupla, kurbağa. Aa, paralı not defteri göndermiş adam. Ben bunu kullanırım. Çek yazarsın bununla.
Şöyle bir şey.
Süper. Sevdim ben. Çok sevdim ben bunu. Gönder baba.
Abi o sekiz adet sürpriz hediyesiyle, mükemmel kutusuyla, sallayınca gözündeki rengiyle o geliyor.
Gönder gelsin. Hmm. Gönder. Kim? Kuru kafa kayısı. Kuru kafa kafası. Kuru tas kafa kafası. Kuru tas kafa geldi arkadaşlar ve içerisinde ışık falan da var. Ben buna bir saygı duruşunda dururum.
Sebep?
İçinden sekiz adet çıkıyormuş ya. Hemen şöyle kuru tas kafasını açayım. Şurada ışık mekanizması var. Salladığınız zaman da epilepsi hastalarını ayağa kaldıracak bir ışık yakıyor. Burada iki paket çıktı arkadaşlar. Burada çok tatlış böyle Big Bubble sakızları. Öyle bir sakız çıkıyor. Bakalım gerçekten de o mu? Çok aromatik kokuyor. Çok aromatik kokuyor. Dövmeli sakız. Abi şıp sevdi koymuş içine. Aa oğlum çok hızlı da yapıştı dövme ya. Ana. Şuradaki paketi açayım. Çok tatlış bir kalem çıktı. Bakayım yazıyor mu? Yazmıyor. Çok da önemli değil. Çok tatlış bir tane figür. Bir tane daha figür çıktı. Bir tane yapboz çıktı. Oğlum yapboz yapmayı çok özledim ya. Burada bir tane maske çıktı. Bu kalsın kanka. Ne diyorsun hoca? N G V. Ben çok yükselmiştim sekiz adet hediye ama maalesef.
Evet ya.
Ve son olarak da arkadaşlar şöyle bir tane karambit oyuncağımız çıktı. Nasıl söyleyeyim sana? İnsan elinde böyle bir şey olması lazım böyle uğraşması için.
Evet.
Evet. Video bitti.
En çok hangisini sevdin?
Onu.
Kapat gidelim.